Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere beş yüz bin T L'ye alınabilecek otomobil önerisinde bulunacağım. Her videoda bütçemizi artırarak her bütçeye uygun arabaları listeliyoruz. Fiyatlar arttıkça araba bulmamız daha da kolaylaşıyor. Her videoda standart filtre ile ilerliyoruz. Fiyat, kilometre ve araç yaşı şeklinde filtre yapıyoruz. Bu filtre ile çıkan araçlar binici için ideal olacaktır. Siz de araç ararken bu filtreyi kullanabilirsiniz. Gelelim yaptığım filtreye. Fiyat olarak dört yüz doksan ila beş yüz on bin T L aralığı girdim. Model yılı olarak ise biraz daha yeni araçlar görmek için iki bin on üç giriyorum. Bu da en yüksek araç yaşının on olacağını gösteriyor. Listemizi biniciler için yaptığımız için bize düşük kilometre araçlar lazım. Bu yüzden maksimum kilometre olarak iki yüz bin giriyorum. Tabi kilometreyi iki yüz bin olarak girmek aracın iyi olacağı anlamı taşımıyor ama iyi araçlarda düşük kilometre bulursanız daha iyi olacaktır. Gelelim bu filtre ile karşımıza çıkan araçlara. İlk sıraya Citroen ekliyorum. Citroen tarafında karşımıza C-Elysée çıkıyor. Uygun fiyatından dolayı şirket aracı olarak kullanılır. Bundan dolayı temizliğine ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Citroen C-Elysée doksan iki beygir dizel motora sahip ve karma yakıt tüketimi yüz kilometrede dört nokta dört litre. Genel bulabileceğiniz renk beyaz ve büyük bagaj isteyenler için beş yüz altı litre bagaj hacmine sahip. İkinci sıraya Renault'u ekledim. Bir önceki videomuz olan dört yüz bin T L hangi araç alınır videomuzda da sembol vardı. O listede sembol bir ve sembol iki bulunuyordu. Bu listede ise sembol üç var. Citroen C-Elysée gibi bu araç dizel. Motoru ise doksan beygir, sıfır yüz hızlanması ise on bir nokta dokuz saniye. Sembol üçün ortalama yakıt tüketimi üç nokta altı litre. Bunların yanı sıra bagaj hacmi ise beş yüz on litre. Sembol üç yanında Clio'lara da bakabilirsiniz. Üçüncü sırada Peugeot üç yüz bir var. Bu video biraz şirket aracı listesi gibi oldu. Citroen C-Elysée, Renault Sembol ve sırada Peugeot üç yüz bir var. Dizel motora sahip üç yüz bir. Motor ve kasa olarak C-Elysée ile aynı özelliklere sahip. Ha Peugeot üç yüz bir almışsınız, ha Citroen C-Elysée almışsınız. Çok bir fark yok. Dördüncü sırada Opel var. Şirket aracı kategorisindeki araçlardan sonra Opel'e ulaştık. Araç yaşını çok sınırlandırdığımız için fazla araca ulaşamadık. Sırada ise Opel Corsa var. Dizel motora sahip Corsa yetmiş beş beygir motora sahip. sıfır yüz hızlanması on dört nokta dokuz saniye gibi çok yüksek bir oranda. Corsa'nın karma yakıt tüketimi ise dört nokta iki litre. Listemizin beşinci sırasında Hyundai var. Hyundai tarafında i yirmi modeli tercih edilebilir. Benzinli ve dizel motora sahip i yirmileri görebilirsiniz. Dizel motora sahip i yirmi doksan beygir ve ortalama yakıt tüketimi dört nokta üç litre. Benzinli motora sahip i yirmi ise seksen beş beygir ve yüz kilometrede ortalama yakıt tüketimi ise dört nokta dokuz litre. Model yılını biraz düşürsek daha fazla i yirmiye ulaşabiliriz. Listenin altıncı sırasında Dacia var. Genel listemizin yoğunluğu dizel motora sahip Dacia tarafında Sandero tercih edebilirsiniz. bir nokta beş litrelik dizel doksan beş beygir motora sahip, ortalama yakıt tüketimi üç nokta dokuz litre ve gayet ekonomik bir araç. Videomuzun sonuna gelirken bu fiyat aralığında ve oluşturduğumuz filtre ile bu modeller karşımıza çıkıyor. Fiyatımızı arttırdık fakat araç yaşını da düşürdüğümüz için ekonomik araçlar daha çok karşımıza çıktı. Listede olan araçlarla ilgili yorumlarınızı belirtmekten çekinmeyin. Son olarak sağ üstten diğer araç listelerimize ulaşabilirsiniz. Bu videoda sizlere beş yüz bin T L'ye alınabilecek otomobillerle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.